Alanyaspor, Beşiktaş, Lig Trendyol Süper Lig. Alanyaspor'dan bu sahnede cacık olmaz. Beşiktaş Avrupa'da tökezledi ama bu maçta sahneye çıkma olasılığı yüksek. Tahmin: maç sonucu iki, garanticiler için çifte şans. Başakşehir Futbol Kulübü, Eyüpspor, Lig Türkiye Süper Lig. Eyüpspor savunmada açık, Başakşehir geçiş oyunlarında etkili. Tempo yüksek, pozisyon bol. Tahmin iki nokta beş gol üstü. Brighton and Hove Albion, Manchester City Lig. İngiltere Premier Lig. Her ne kadar Manchester City'nin galibiyet ihtimali düşük görünse de sahneye çıkabilir. Karşılıklı gol var ve iki nokta beş üst en mantıklı seçenek. Tahmin karşılıklı gol var, iki nokta beş gol üstü. Nottingham Forest, West Ham United, Lig, İngiltere Premier League iki takım da lige gollü başladı. Nottingham Forest iç sahada tokatlayabilir. Tahmin iki nokta beş gol üstü, maç sonucu bir. Liverpool Arsenal Lig, İngiltere Premier League derbi klasiği, karşılıklı gol var, artı iki buçuk üst. Sürpriz olursa sahneye karakter çıkar. Tahmin iki nokta beş gol üstü, karşılıklı gol var, Rayo Vallecano, Futbol Club Barcelona. Lig, İspanya La Liga Real Madrid kazandıysa Barcelona sahneye çıkar. Maç sonucu iki mantıklı ama iki nokta beş üst. Daha karakterli. Tahmin iki nokta beş gol üstü, maç sonucu iki. Futbol Club Internazionale Milano, Udinese Calcio. Lig, İtalya Serie A, Udinese etkisiz, Inter iç sahada baskılı. Sahneye ilk yarıdan çıkar. Tahmin ilk yarı sonucu bir. Maç sonucu bir Genoa Cricket and Football Club, Juventus Football Club. Lig, İtalya Serie A, eğer satış olmazsa Juventus deplasmanda tokatlar. Oran harika, oyun gücü yüksek. Tahmin maç sonucu iki Società Sportiva Lazio, Hellas Verona Football Club. Lig, İtalya Serie A, iki takım da lige kötü başladı ama Lazio'nun iç saha avantajı net. Kontrollü oyun, düşük tempo. Tahmin maç sonucu bir bölü iki buçuk gol altı. Ballspielverein Borussia null neun Dortmund, Erste F C Union Berlin, Lig Almanya Bundesliga iki takım da gollü başladı. Maç sonucu bir riskli, iki nokta beş üst sahneye çıkar. Tahmin iki nokta beş gol üstü N A C Breda A Z Alkmaar. Lig Hollanda Eredivisie çekişmeli geçer, tempo yüksek. Banko üst sahneye çıkar. Tahmin iki nokta beş gol üstü sabit yorum şablonu. Snap zincirinde tahmin değil karakter kazanır. Takip et futbol analiz haftalık sahne raporu. on bir maç, on bir analiz, on bir tokat explosion. Bu sahnede tahmin değil karakter konuştuk. Her maç bir analizdi. Her analiz bir sahneydi. Zebra çizgisiyle güldük. Juventus oranıyla tokatladık. City'nin üst kokusuyla sahneye çıktık. Snap zincirinde dostluk bile algoritmayı şaşırttı. Şimdi sahne kapanıyor ama perdeyi sen kapatıyorsun. Goal line'da tahminler biter, karakter kalır. Snapfacts'ta mizah durur, dostluk devam eder. Cibitoscum Pack bile bu veda repliğini alkışlar. Dostum, dostum, güzel dostum. Sahne hep açık, seni bekler. Görüşürüz. Bu zincir unutulmaz.